Hoş geldin, ben Emre Saraç. Bugün sizlerle birlikte masaüstü bir hoparlör incelemesiyle birlikte olacağım. Kimden bahsediyoruz? Mikado MD 336 modeli bugün bizlerle. Evet, kendisi 5 wattlık güç çıkışına sahip, masaüstü bilgisayarlarınızla, laptoplarınızla beraber rahatlıkla kullanabileceğiniz iki ses kanallı böyle şirin mi şirin bir hoparlör. Şöyle kutusunun üzerine baktığımızda da gördüğünüz gibi ürünün görseline yer verilmiş. Üst kısımda Mikado yazısı ve sağ tarafta da size göre sol taraf şu anda RGB LED aydınlatma olduğundan bahsedilmiş. Bunun dışında 2.0 RGB Light Multimedia Speaker olarak adlandırılmış. Şu sağ alt köşesinde de 4 farklı özelliğe değinilmiş. Burada da yine RGB LED'in üstüne basa basa söylemişler. Bunun dışında sesi kontrol edebildiğiniz bir fonksiyon tuşundan bahsedilmiş. USB üzerinden güç aldığına ve AUX ile birlikte de ses alışverişini yaptığına değinilmiş. Bununla birlikte kutunun hemen diğer sol tarafında yine ürünün görseline yer vermişler. Sağ tarafımızda teknik detaylardan bahsedilmiş. Burada bunlara da kısaca değinelim. Her birinde 2,5 wattlık 2 hoparlör olduğundan bahsetmiş. Yani bu sayede de 5 wattlık güç çıkışını bizlere sunabildiğini söylemişler. 120 Hz ile 15 kHz'lik bir ses frekansında olduğundan bahsedilmiş. 3,5 milimlik audio connector'dan bahsedilmiş. Yani jack girişimizden bahsedilmiş. Yine RGB ledlerine değinilmiş. Arka tarafında da yine aynı özelliklere değinilmiş ve bu özelliklerinde farklı dillerde çevirilerini görmekteyiz. Dilerseniz hemen lafı daha fazla uzatmadan kutumuzu açalım. Bu arada bu ürünü de yine sizlerden bir kişiye hediye ediyor olacağım. Çekiliş şartlarını videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle birlikte paylaşacağım. Şu anda güncel olarak internet fiyatlarına baktığımızda da Mikado MD 336 modelimiz yaklaşık 120 TL'lik bir fiyat bandında karşımıza çıkıyor. Yani bu gibi masaüstü bir hoparlör için oldukça uygun bir fiyat olduğunu söyleyebilirim. Şöyle kutusundan çıkartalım ürünlerimizi. Evet, ürünlerimiz artık masamızın üzerinde yerini aldı. Kutu içeriğinde bir de kullanım kılavuzumuz var. Bakalım hangi dillerde. Evet, kullanım kılavuzumuz İngilizce ve Türkçe olmak üzere iki dilde karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda da bu ürünü bir garanti belgesi olarak kullanabiliyorsunuz. Yine ithalatçı firma olarak Segment bilgisayarı görmekteyim burada. Hemen bunu da kenara bırakalım ve gelelim şimdi hoparlörlerimizin dizaynına. Evet, şöyle yanaştırayım.
Yani baktığınız zaman malzeme kalitesi plastik, evet, tamamen plastik bir yapıda. Öyle çok kaliteli bir malzeme yapısı beklemeyin açıkçası. Şu altında kaymaz pedleri var. Gördüğünüz gibi masa üzerinde daha stabil durması açısından. Bu bu arada sol olanmış. Üzerinde şöyle ses açıp kapayabildiğimiz bir fonksiyon tuşumuz var. Bu kısım böyle delikli bir yapıda. Şu an kamerada gözüküyor mu tam net bilmiyorum ama muhtemelen gözüküyordur. Burası böyle metalsi bir hissiyat veriyor arkadaşlar ama bu da sert bir plastikten yapılmış gerçekten. Yani dizayn olarak öyle çok kötü değiller. Onu söyleyeyim. Arkada bu delikli yapının arkasında LED aydınlatmaların olduğu panelleri görmekteyiz. Yine sol taraftan kablolarımız uzanıyor. Bunlardan bir tanesi 3,5 milimlik jack girişimiz. Diğeri de güç sağlayacağımız USB tip A girişimiz arkadaşlar. Bununla birlikte sağ tarafta da herhangi bir detaya yer verilmemiş ama gördüğünüz gibi burada ön tarafında Mikado yazısı gözükmekte. Evet, kablo yani öyle çok aşırı kaliteli bir kablo değil arkadaşlar. Ama şey de değil yani, böyle hani hemen deforme olacak bir yapıda da değil. Onu da belirtelim. Kablo uzunluğuna bakalım. Yaklaşık olarak 1 metrelik bir kablo uzunluğumuz var. Yani masa üstünde kullanacaksanız yeterli olur. Evet, şu anda tasarımsal olarak detaylarımız bu şekilde. Gelin şimdi bilgisayarımızı alıp biraz da bize ne gibi özellikler sunabiliyor onlara bakalım. Evet, bilgisayarımızı da aldığımıza göre şimdi bağlantımızı hemen isterseniz gerçekleştirelim. USB üzerinden bağlantı işlemini yaptığımız zaman otomatik olarak zaten direkt olarak gücü almaya başladı ve aydınlatmalarımız, LED aydınlatmalarımız gördüğünüz gibi yanıyor. Bu arada bu LED'ler böyle yani beni şaşırttı, öyle çok kötü durmuyorlar. Onu da söyleyebilirim bu fiyat bandı için. Evet, yani birbiriyle şu an için senkronlu yanıyorlar ama sanıyorum şu an ekrandan da bakıyorum. Zaman zaman evet farklı yanmaya başladılar. Yani aslında birbirleriyle alakalı çok fazla bir senkronu yok. Onu da belirtelim. Müzikle birlikte bir değişkenlik sağlayacak mı? Bunları zaten göreceğiz. Bu arada hemen şöyle boyutundan da bahsedelim. Şu anda iPhone X ile beraber yan yana koyduğum zaman gördüğünüz gibi hemen hemen şöyle arada 1 santimlik bir fark var arkadaşlar. Buradan da boyutunu tahmin edebilirsiniz. Bununla birlikte hemen aklımdayken şunu denemek istiyorum. Herhangi bir dip ses var mı ona bakacağız. Şöyle hatta kulaklığın sesi şu anda %30 seviyesinde. Mikrofonuma yanaştırıyorum. Evet, %70 seviyesinden sonra bir dip ses var. Bu da aslında rahatsız edici bir durum. Bunu da belirtelim. Kısık seslerde bu dip sesi çok fazla duymuyorsunuz ama bilgisayarınızı boşta bıraktığınız zaman maalesef bu ses eğer yüksek seviyede kaldıysa sizi uzun bir süre zarfında rahatsız eder. Bunu da belirtelim. Şimdi gelin bir müzik açalım hemen birlikte.
Evet, müziğimizi açtık. Şöyle hoparlörleri ben biraz kendime çevireceğim ki sesi daha iyi duyun. Şu anda kontrol ediyorum. RGB LED'lerin müzikle alakalı herhangi bir değişimi yok. Ama ses doygunluğu olarak fena değil. Bu arada bilgisayardan da sesini açalım. Şöyle bunu kısayım tamamen. Bilgisayarı son ses seviyesine getirdik. Şimdi ses yüksekliğimize bir bakalım. Şu an %10'luk bir ses seviyesindeyiz. %40, %50, %70, %100. Evet, şunu söyleyebilirim. Ses yüksekliği gerçekten çok iyi. Yani bu fiyat segmentindeki bir ürünü düşündüğümüz zaman muazzam bir ses yüksekliği var. Yani bunu son ses seviyesinde böyle 10-15 dakika dinlemeye kalktığınızda mutlaka yan komşunuz kapınızı çalabilir. Onu da belirtelim. Yani ses yüksekliğini beğendim. Basları hissettiriyor mu? Öyle inanılmaz bir bas performansı yok ama tabii ki masa üzerindeyken bunu hissediyorsunuz. Yani kötü değil bu fiyat bandı için. Ama şu dikkatimi çekti. Sesi %80 seviyesinden sonra biraz böyle bozmaya başlıyor. Evet, hafif hafif o basların güçlü vurma hissiyatıyla birlikte de sesi biraz cızırdatıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani genel olarak tahmin ediyorum ki bu hoparlörle birlikte %70 seviyelerinde dinleme yaptığınızda gayet yeterli olur sizler için. En azından sesi de bozmamış olursunuz. Ses doygunluğu iyi. Her iki taraftan da güzel bir şekilde sesi bizlere aktarabiliyor. Evet, RGB LED'ler tamamen kafasına göre yanıyor. Onu belirteyim. Yani müzikle alakalı herhangi bir uyumu yok benim şu ana kadar gözlemlediğim. Ama tabii yazılımsal olarak bir sorun bu. Yani bunu böyle düzenlemişler. Stabil kalmasını istemişler. Baslarla alakalı da şunu fark ettim biraz önce. Müziğin sesini açtığınızda basların vuruşlarını hoparlör üzerinde böyle hafif hafif yanıp sönme olarak görebiliyorsunuz. Şöyle hatta göstereyim. Evet, yani bu da güzel düşünülmüş bir detay ama belirli bir ses seviyesine çıktıktan sonra gerçekleşiyor.
Yani genel olarak şimdi 120 TL'lik bir fiyatını düşündüğümüzde açıkçası yani idare eder. Yani bu fiyat alınabilecek bu yükseklikteki bir ses bence yeterli olur. Onu da söyleyeyim. Malzeme kalitesi, hani genel bir değerlendirme yapalım isterseniz. Malzeme kalitesi öyle çok üst düzey değil. Sonuçta 120 TL'lik bir üründen bahsediyoruz. Ama iş görür. Alınır mı? Alırsanız sizi üzmez bu fiyatta ses olarak. Tabii ki hani fiyat segmentini baz alarak yorumlar yapıyorum. Bu da yanlış anlaşılmasın. Yani genel olarak müzik performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Ses yüksekliğini beğendim. Malzeme kalitesi dediğim gibi çok üst düzey değil. Bunu da belirteyim. RGB LED aydınlatmaları tamam birbiriyle senkronlu değil ama şöyle masa üzerinde de öyle çok kötü. Ben açıkçası böyle şeylerden çok da hoşlanmıyorum. Bunu belirteyim. Ben daha sade şeyleri tercih ediyorum ama oyun oynayan arkadaşlar varsa aranızda mutlaka bu ürünler hoşuna gidebilir onların. Oyuncuların en büyük özelliklerinden biri de böyle alengirli şeyleri seviyorlar. Yani beğendiğimi söyleyebilirim. Buradaki tuşun, fonksiyon tuşunun böyle akışkanlığı da gayet başarılı. Onu da belirtelim. Açıkçası alınabilir bir hoparlör. Yani dediğim gibi sizi aldığınız zaman üzmez arkadaşlar. Dilerseniz şimdi şu ışıkları da kapatıp bir de öyle bir ambiyansına bakalım. Ne dersiniz? Evet, şu anda ışıklarımızı kapattık ve hoparlörlerimiz normalde loş ortamda bu şekilde gözüküyor. Yani bence etkileyici ya, öyle çok kötü değiller. Onu da belirteyim. Nasıl duruyor görebiliyor musunuz? Ben şu anda ekrandan takip ediyorum bu arada ama evet, iyi. Güzel. Tekrar ışığımızı açalım. Genel olarak bu şekilde değerlendirmemizi de yaptıktan sonra çekiliş şartlarını açıklayayım sizlere. Şu an izlemekte olduğunuz kanala, Emre Saraç YouTube kanalına abone oluyorsunuz ilk olarak ve videoyu beğenip Instagram adresime geçiyorsunuz. Orada da Emre Saraç Official adresinizi takip etmenizi rica edeceğim sizden. Bununla birlikte de çekiliş postu paylaşacağım. O postu da beğenip altına bir arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli olacak. Çekiliş sonuçlarını da tam bir hafta sonra canlı yayında Instagram hesabım üzerinden sizlerle birlikte paylaşacağım. Hoparlörlerle alakalı aklınıza takılan herhangi bir sorun varsa yine sizlerle her zaman gibi yorumlar kısmında cevaplıyor olacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Şöyle müziği de açıp gideyim hatta bu sefer. Hoşça kalın.